Genç MÜSİAD sunar. Anlatsam İnovasyon Olur.
Kıymetli dinleyicilerimiz, Genç MÜSİAD olarak hazırlamış olduğumuz Anlatsam İnovasyon Olur podcast programına hepiniz hoş geldiniz. Ben Hasan Basri Karadeniz. Programımızın bugünkü misafiri Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu TÜBİTAK Başkanı Profesör Doktor Hasan Mandal. Bugün Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu yani TÜBİTAK Gebze Kampüsü'ndeyiz. Misafirimiz ise TÜBİTAK Başkanı Profesör Doktor Hasan Mandal hocamız. Kıymetli hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet, hoş bulduk. Sizin programınıza siz de hoş geldiniz TÜBİTAK Gebze Kampüsümüze.
Hoş bulduk kıymetli hocam. Çok teşekkür ederiz bizi kabul ettiğiniz için öncelikle.
Estağfurullah.
Değerli hocam, şimdi teknolojinin ilerlemesiyle birlikte hayatımıza her geçen gün yeni kavramlar giriyor ve girmeye de devam etmekte bu kavramlar. Bunlardan biri ChatGPT ve Bing Chat gibi programlarla birçoğumuzun bildiği yapay zeka. Peki yapay zeka nedir? Hayatımıza girişi nasıl olmuştur değerli hocam?
Şimdi öncelikle başlangıçta söylemek isteyeceğim şu. Teknoloji bir araç, bir amaç değil. Dolayısıyla bu aracı nasıl kullanmak istediğinizle ilişkili bir size kullanım kolaylığı sağlıyor diyelim veya hedefinize ulaşmada bir araç olarak kullanılmasında fayda görüldüğü için. Bazen şu yanılgıya düşülebiliyor. Teknoloji bütün sorunların çözümü mü? O sorunların çözümü için önemli bir araç. O yüzden bunu tüm bizi dinleyen teknoloji sevdalısı dostlarımıza, özellikle de genç arkadaşlarımıza özellikle vurgulamak istedim. Bazen gerçekten teknolojinin bağımlısı olacak kadar teknolojiye tüm çözümler için bakılıyor. Ama dediğim gibi teknoloji önemli bir çözüm ve o teknolojinin dönemsel olarak gündeme gelen, bazen de popülerize edilen başlıkları var. Dediğim gibi onu da dikkatli kullanmaya çalışıyorum. Yani konunun popülerliğiyle derinliği çok önemli ayrım içeren başlıklar. O popülerliklerin arasındaki konuların başında da şu an yapay zeka geliyor. Popüler mi, gerçek mi yapay zeka? Evet, bir açıdan gerçek. Çünkü dünyada ekonomilerin şu an gündeminde bu ekonomiler neye dayanıyorsa, ister bu sektörel boyutta konuşursak savunma sanayi, güvenlik, gıda, iklim, enerji, eğitim, finans, tümüne bunların yatayda değen bir alan, teknoloji boyutu. Bir diğer taraftan da insanların umut beklediği bir başlık. Yani yapay zekadan bir umut var. Yani bizim şu an tırnak içinde insanlığın üzerinden, üstesinden gelemediği sorunlara çözüm oluşturma noktasında bir beklenti var. Bir diğer taraftan da tehdit, yani onu da dikkatli risk diyelim. Yani tehdit belki çok daha itici olabilecekse Risk boyutuyla. Çünkü dezenformasyon noktasında bakıldığında da siz o kadar çok bir güven oluşturuyorsunuz ki, biraz önce söylediğim şekilde amaç haline getiriyorsunuz ki, bağımlı oluyorsunuz ki, özellikle genç arkadaşlarımız açısından bunu ifade etmek istedim. Getirdiği her çözümü veya işte oluşturduğu cevabı siz kendinizde diyorsunuz ki bu mutlak doğrudur. Ve o andan itibaren esasında en çok yanılan siz oluyorsunuz. O yüzden dezenformasyon boyutu da hiçbir teknoloji bu kadar masum değil. O yüzden evet, biz teknolojiyle yaşıyoruz ve yaşayacağız. Bundan kaçınmak mümkün değil ama unutulmaması gereken en önemli boyut, önemli, faydalı bir araç. Şimdi buradan itibaren birazcık daha yapay zekaya bakarsak esasında bir makinayla, yani bir makinanın, o makina bir bilgisayar, o makina bir robot, insansı davranabilmesi ve insansı gibi düşünebilmesi için ortaya atılan bir fikrin şu an uygulaması. 1950'li yıllarda başlamış Alan Turing tarafından bir makine insan gibi düşünebilir mi diye. Bakınız 50, yani geçmiş olan 74 yıl, yani 2024 yılı itibariyle baktığımız zaman hala bir makine insan gibi düşünmek için eğitiliyor. Gelecekte de bununla ilgili bir beklenti oluşturuluyor. Ama hala insan beyni ve sorunların karmaşıklığıyla beraber insan beynine tam ulaşabilmiş değil. Biz hep akıllarımızda böyle bu tip teknolojiler olduğu zaman bu arayışı başka bir coğrafyada arıyoruz. Esasen kendi coğrafyamıza baktığımız zaman, ülkemize baktığımız zaman 1958 yılında TÜBİTAK'ın da büyük hizmet etmiş TÜBİTAK, hepimizin çok yakından tanıdığı matematikçi Ordinarius Profesör Doktor Cahit Arf hocamız esasında bu fikri Erzurum'da bu fikri ortaya diyor. Yani bir makinanın insan gibi düşünebilmesi, kestirim yapabilmesiyle ilgili araştırmaların ve insanlarda, yani dinleyicilerde o farkında oluşu ve bu kayıt altında. Dolayısıyla esasında 1958 yılında bugünün yapay zekasıyla ilgili ne konuşuyorsak 1958 yılında Cahit Arf Hoca bunu ilk gündeme getiren insan. Yani hep böyle yurt dışına Alan Turing ismi geliyor ama o makinanın hala daha insansı boyutundan daha çok makinenin düşünmesini ama insansı boyutuyla beraber gündeme getiren ve dünyada da Cahit Arf Hoca'yı belki biz az biliyoruz ama dünyada birçok insan biliyor. Geçen hafta burada bir global firma, firma ismini vermeyelim. Büyük bir şey firması, bilgisayar firması. Burada bizim büyük bir veri merkezinin açılışı gerçekleşti Ankara'da. O veri merkezinin, daha doğrusu Türkiye'nin süper bilgisayarının açılışı esnasında kendi konuşmasında dedi ki sizin Cahit Arf gibi bir değeriniz var. Yapay zekayı dünyaya ilk konuşan insanlardan birisi. Yani o yüzden bazen dediğim gibi bunun da önemli ve kıymetli olduğunu düşünüyorum Türkiye'deki değerlerimiz açısından. 1991 yılında da yani bunun birazcık daha felsefe boyutundan Cahit Arf hocamız bunu felsefe, yani bunun olabileceğini, insan gibi düşünebilmek üzere makinaların, makine insan etkileşiminin, yani yapay zekanın konuşulduğu ilk, ama bunun gerçekten bir artık adının konduğu ve biraz daha çözümler odaklı sorunlar, teknolojiler ve çözümler odaklı konuşulduğu zaman diliminde ise ülkemizde 1991 yılında TÜBİTAK'ta bununla ilgili bir birim oluşturuluyor. Yani yapay zeka. Yani bakın yapay zekayı biz 2024, 2020'ler, 2000'li, belki 10'lu yıllardan itibaren konuşmaya başladık ama 1991 yılında TÜBİTAK'ta böyle bir direkt artık araştırma projesi değil, böyle bir birim oluşturuluyor.
Ve yine hepimizin yani yakından tanıdığı Şakir Kocabaş hocamız sağ olsun bu alanda ilk çalışmayı başlatıyor. Ve bunun aynı zamanda savunma sanayindeki uygulamaları ile ilgili bir proje başlatılıyor TÜBİTAK'ta 1990'lı yıllarda. Yani dolayısıyla ülkemiz bu anlamda belki hep arayışı, özellikle genç arkadaşlarımız dışarıdaki başarı öykülerinden yola çıkarak ülkemizde özür dileyerek yapılamazları konuşuyoruz. Ama yapabildiklerimizi insansız hava araçlarımızda dünyada bir numara nasıl olduysak bu teknolojilerde de olabilmemizin önünde hiçbir engel yok. Yeter ki dediğim gibi teknolojiyi bahsetmiş olduğum şekilde gündeme alalım ve değerlendirelim. Tabii yani yapay zekaya baktığımız zaman sanırım herhalde o sorular gelecektir. Yani dünya ekonomisinde tabii ki kocaman oluşan bir beklenti değeri var. Ve beklenti değerleri de hep böyle 2050'ler, 2100'ler gibi, yani birçok insanın o dönem olduğu zaman onu görme imkanı yaşça veya işte zaman diliminin uzunluğu nedeniyle olmayabiliyor ama şu an konuşuyor olduğumuz 2030 yılı için konuşulan rakamlar dünya ekonomisinde 15.7 trilyon dolar. 15.7 trilyon dolarlık bir ekonomi ve bu mevcut ekonomilerin, bugünkü ekonomilerin %26 daha büyük olacağı 2030'a kadar, yani kalmış 5-6 yıllık bir zaman dilimi. Ekonomilerin büyümesinde hem dikkatli konuşuyorum yine, üretim hem de tüketim. Yani burada dikkatli olmamız gereken bir boyut. Gerçekten buna bakıldığı zaman ve şu anki beklentiler noktası 15.7 trilyon dolar olarak konuştuğumun içerisinde bunun 6.6 trilyon doları üretim odaklı yapay zekanın kullanımına, 9.1'i ise trilyon dolar ise tüketime yönelik. Yani şu an bakıldığındaki projeksiyonlar daha fazla tüketim ekonomisine yönelik yapay zeka çözüm üretmeye çalışıyor. Bu da dediğim gibi bu masumiyet noktasını dikkatli, yani teknolojinin ne kadar masum, yani şu an ciddi insanları daha fazla tüketmek odaklı çözümler oluşturmakta, daha fazla tüketim odaklı çözümler oluşturmakta. Tabii ki arzu edilen ki bizim değerlerimiz de dikkate alındığı zaman daha fazla bu teknolojilerin üretim odaklı ülkemize, dünyaya, insanlığa faydalı olması için, ama bize düşen de, bize derken TÜBİTAK kurumuma, ülkemize, Türkiye Cumhuriyeti'ne daha fazla bu ekonominin içerisinde doğal olarak yer almak ama tüketimi noktasından daha fazla üretim ekonomisinde kullanılmak üzere yapay zekanın bir araç olarak kullanılması.
Hocam bu aslında arz talep mevzusu. Yani şu an insanlar tüketim alanına daha çok talepte bulundukları için, yani onu arz ettikleri için neticede de bunu görüyorlar.
Evet. Evet. Aynen öyle. Aynen öyle.
Çünkü bizim hayatımıza baktığımız zaman şu anda kullanmış olduğumuz artık evlerdeki süpürgeler daha teknolojik hale gelmiş, robot süpürge haline gelmiş durumda.
Evet.
Farklı alanlarda yine baktığımızda farklı teknolojiler görüyoruz. Bu da haliyle insanları tembelleştiriyor.
Evet.
Yani üretim konusunda artık sizi sınırlandırıyor.
Evet.
Bu anlamdan yola çıkacak olursak kıymetli hocam, yapay zekanın yani gelecekte bu hayatımıza etki edeceği rol anlamında önemine hakkında neler söylersiniz?
Evet.
Yani konu bir defa ilgi noktasında, yani şu an dönemsel olarak dünyada akımlar var. İnovasyon kavramı gibi, kalite kavramı gibi. Yani 80'li yıllara baktığınız zaman dünyadaki en önemli akım kalite kavramı üzerineydi. 2000'li yılların başından itibaren inovasyon kavramının üzerineydi. Şimdi de bu akım yapay zeka üzerine. Belki burada dinleyicilerimiz açısından yine çok dikkatli olunması gereken bir konu, benim kendi açımdan baktığımda konuların popülerliği ve yüzeyselliği mi, konuların ihtiyaçlar noktasında derinliği mi? Bazen biz veya insanlar diyelim konuya bakış noktasında yüzeysellik ve popülerlik daha cazip hale gelebiliyor. O yüzden bakıyorsunuz ki herkes diyor ki ben kaliteli bir firmayım veya ben kaliteli bir süreç yönetiyorum. Derinlemesine girdiğiniz zaman esasında onun yeterli ve eksik olduğunu, yeterli olmadığını ve eksik olduğunu görüyorsunuz. Yine ben inovasyon yapıyorum diyor. Herkes inovasyon yapıyorum diyor. Ama bakıyorsunuz ki esasında konu sadece popülerlik ve yüzeysellik. Benim en büyük korkum, hani bu inovasyon, kalite kavramları birazcık daha konunun etik ilkelerinin çok sınırlı zorlandığı ama yapay zekada gerçekten şu an çok hızlı bir akım, özellikle gençlerimizde bunun kullanımının bağımlılığa doğru dönüşümü ve derinliğinin olmadığı bir boyutta. Yani derinlik demek bilim demek benim gözümde. Temsil etmiş olduğum kurumda dikkate alındığı zaman bilimsel ve teknolojik araştırma kurumu olarak bilimsel bir derinliğiniz yoksa iyi bir tüketicisiniz, iyi bir kullanıcısınız, iyi bir tüketicisiniz, iyi bir bağımlısınız. Ve o aşamadan itibaren de risk parametrelerinin önemli bir ölçüde de ne yazık ki içinde buluyorsunuz kendinizi. Bazen de çok gecikmiş de olabiliyor bağımlısı olduktan sonra. Yani nasıl biz yani bir alkol bağımlılığını, bir sigara bağımlılığını konuşuyorsak ve ne kadar tehlikeli olduğunu konuşuyorsak, konuşmuş olduğumuz bu teknolojiler de, yapay zeka odaklı teknolojiler de bir şekilde bağımlı. O yüzden evet, beklenilen boyut özellikle bu kadar dijitalleştirilen ortamda, dijitalleşmenin olduğu bir ortamda, bu kadar güçlüğün yaşandığı ortamda, gıdaya ulaşabilme noktasında, enerjiye ulaşabilme noktasında, suya ulaşabilme noktasında, yaşanılan coğrafyalardan dolayı göç noktalarının yaşandığı, göçten kastımız hep ülkemizden dolayı coğrafi sınırlarımız noktasını konuşuyoruz ama depremde yaşamış olduğumuz ne yazık ki vatandaşlarımızı kaybettikten sonra o bölgeyi, kocaman bir coğrafyayı etkileyen bir güçlükten, bir afetten sonra, asrın en büyük afetinden sonra iç göçler, işte yaşanan yine yangınlar, kuraklık, bunların hepsi dolayısıyla bizim geleceğe yönelik daha fazla hazırlıklı olmamızı gerektiriyor. Hazırlıklı engelleme noktasında, hazırlıklı uyum noktasında ve şu anki geneldeki bakıldığında zorlukların karmaşıklığı ve hızı bizim geleneksel yöntemlerle bilgi üretmemiz noktasındaki hızından çok hızlı. Bu ne demek? Biz gelecekte bugün ne yaşıyorsak zorluk anlamında gelecekte çok daha fazla zorluklarla karşı karşıya kalacağız. O yüzden de yani yapay zeka önemli ve ciddi bir araç. O aracı özellikle tüketmenin ötesinde, tüketim ekonomisinin yanında üretim ekonomisinde kullanıldığında yani biz gelecekte hangi bölgede hangi tarımcılığı yapacağız? Hangi su rezervini daha iyi kullanacağız? Buna göre işte fabrikalarımızda, firmalarımızda yapacağımız üretimle odaklı kolaylaştırıcı teknolojiler ama aynı zamanda dediğim gibi insanı yine hala merkeze alarak. Yani bunun gibi Ortaya koyabileceğimiz bütün kestirimler, senaryolar, buna hem sivil kullanımlar anlamında hem de savunma sanayi anlamında bakarsanız birçok örnek verebiliriz. Yani belki örneklere girmek istersek bizim milli muharip uçağımız. Onu sadece akıllı yapmanın ötesinde yapay zekayla, şunu söyleyeyim bakın, Şakir Hoca 1991 yılındaki savunma sanayindeki projesi simülasyon noktasında kestirimde bulunabilmeye yönelik bir takım senaryolar üzerinde simülasyon yöntemiyle beraber kestirimde bulunup ona göre karar destek mekanizmalarını değiştirmeye yönelik. Şimdi aynısı o gün için bir fikir noktasında, işte bir ufak çaplı uygulamalardan ötesinde şu an benim bilgim dahilinde dikkatli ifade etmem lazım. Milli Muharip Uçağı, yani 5. nesil uçak noktasında yapay zekayı direkt kullanan ilk ülkelerden birisi olacağız. Bana arkadaşlarımın aktardığı, bu işi yapan TÜBİTAK'taki araştırmacılarımızın dünyada ilkiz diye, ama ben biraz daha temkinli konuşursam. O yüzden yani yapay zekayı bir defa savunma sanayinde kullanmam. Diğer tarafta örneğin Ticaret Bakanlığımızla yoğun çalışıyoruz. İşte sınır güvenliğimiz açısından orada bir takım işte formlar dolduruluyor, belgeler. Yani o formlara bakıp, o belgelere bakıp direkt burada bir şüphe unsuru oluşabilir. Bu dosyayı veya bu işte dosyayı derken o dosya sahibinin beyanının ötesinde bir takım bilgileri talep et noktasında oldukça başarılı. Yani şu an çalışıyor bakın bu. Yani Ticaret Bakanlığımız bunu bütün sınırlarda kullanıyor. Ben bunun yine önemli olduğunu düşünüyorum. Geçen yıl yaşamış olduğumuz 2023 yılındaki depremde Derin Görü diye bir programımız vardı bizim. Yani Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızla beraber çalıştığımız, özellikle o dönem için kaybolan çocukların bulunmasında ve yine kendini ifade edemeyecek olan yaşlı bireylerin bulunmasında ciddi bir teknoloji, yani yapay zekayı kullandırıp ve biz bunu ne için geliştirmiştik biliyor musunuz? Savunma sanayi için geliştirmiştik. Ama bunu sivil sektörde, yani bu sektörün en önemli özelliği yatay bir teknoloji. Dolayısıyla savunma sanayi için geliştirmiş olduğumuz bir teknolojiyi sivil sektörde direkt eşleştirme yapıp biz sanırım 200 kadar çocuğumuzu ailesiyle buluşturduk. Bu acayip kıymetli bir şey. O insanlardaki o mutluluğu görmek, o kadar acının yaşandığı bir ortamda nasıl işte sesimi duyan var mı noktasında bir bireyi kurtarıyorsanız, bir bebeği de kendini ifade edemeyen bir bebeği ve yaşlı bir engelliyi veya yaşlı bir bireyi ailesiyle veya yakınlarıyla buluşturmak da o kadar kıymetli. Yani dolayısıyla bakın teknoloji bu kadar insanın hayatında pozitif kolaylaştırıcılık. Onun resmine bakıyoruz. Yani resimle bireyi, çünkü kişinin elinde bir tek resim var. Ailenin elinde, yakının elinde. Buluşturup hızlı bir şekilde kestirim yapıp eşleştirdikten sonra ailesine teslim edebiliyorsunuz. Yani derin görü diye konuşmuş olduğumuz bir programımız. Bunlara baktığımız zaman bunların tümünde ben birçok uygulama size söyleyebilirim. Yapay zeka ile birlikte eğitimde olsun, işte üretimde olsun, finans sektöründe olsun kullanabileceğimiz. Ama söylemiş olduğum bir şey vardı. Yani siz de ilk konuşmanıza başlarken şunu dediniz ya, ChatGPT'den başladınız. Artık insanlar yapay zeka deyince aklına o geliyor çünkü. Çünkü bütün her şeyi ona soruyor. Ama bunun içinde ne kadar Türkçe var biliyor musunuz? %1'lerde. %1. Diyorsunuz ki ben Türkçe soruyorum, Türkçe cevap alıyorum. Sizin almış olduğunuz evet Türkçe ama karşınızdaki kişi bütün o veri tabanı Türkçe olmayan materyallerle, yani Türkçeyi ben bir dil olmanın ötesinde bir kültür, bir değer olarak da görüyoruz aynı zamanda. Yani sadece dil dediğimiz birçok şeyi barındırıyor içinde. Şu an size bir şeyin Türkçe konuşuyor olması demek o ülkenin kültürünü, değerlerini barındırarak bir cevap verdiği anlamına gelmiyor. Size verdiği cevap bir Amerikalının yaşam tarzı veya Amerikalı demeyelim, hangi şey için kim daha fazla bu sürece katkıda bulunuyorsa ve hangi dil modeliyle eğitildiyse, o yüzden şu an Türkiye'nin yapması gereken, ki TÜBİTAK şu an bunu yapmaya çalışıyor, basında da paylaşmış olduğumuz kendi Türkçe dil modelimiz odaklı bir ChatGPT oluşturuyoruz. Yoksa ChatGPT'de bütün siz sorularınızın şu an cevaplarını alabiliyorsunuz ama içinde Türkçe materyal yok. Türkiye'den katılmış materyaller yok. Ve aynı zamanda o materyaller kattığınız, yapmayı planladığınız zaman da kattığınız zaman da o verinizle başka birini açmış oluyorsunuz. Öyle bir riski de var. O yüzden şu an TÜBİTAK'ın yapmaya çalıştığı da sadece bu teknolojileri daha fazla kullanıcı, çözüm buluşma noktasındaki bir araç olarak kullanmanın da ötesinde tasarlayıcısı ve geliştiricisi olmayı ve şu anda daha fazla, belki ileride daha fazla tasarımı da konuşacağız ama geliştiricisi olması noktasında Türkçe, Türk gibi düşünen, yine değerlerine, kültürüne bağlı olarak geliştirilen şu an eğitiyoruz. Türkçe dil modeli üzerine bir yapay zeka geliştiriyoruz.
Hangi aşamada efendim şu an bu proje?
Şu an bu test aşamasına geldi. Şu an için en azından kendimiz TÜBİTAK'ın sunmuş olduğu destek programlarında bunu arayüz olarak kullandıracağız. Bunu hatta birkaç katılmış olduğum toplantıda da ifade etmeye çalıştık. Sağ olsun kurumlarımıza teşekkür ediyoruz. Türk Dil Kurumu, yasa kurumlarımız. Ne kadar çok elinizde veri olursa, çünkü esasen yapay zeka dediğiniz veri ve çok riskli bir nokta. Siz bütün verinizi birilerine açmış oluyorsunuz esasında. Ve gelecekte bütün ülkelerin savaşları, işte bugün alışa geldiğimizin ötesinde daha fazla dijital savaşlara, insansız hava araçları gibi olsun, elektronik harp gibi olsun ama gelecekteki savaşların boyutu ellerinde tuttuğu verilerle olacak. O veriyi ne kadar işte ne yazık ki aldattığıyla veya doğru bir şekilde eğittiğiyle inşallah yani yakın zamanda çok daha fazla duyacağımız Türkçe dil modeli odaklı yapay zeka ekosistemimizin önemli bir parçası olacak. Yapay zeka sistemimiz olacak.
İnşallah. Anlattıklarınızdan yola çıkarak ben şöyle bir kurgu yaptım kafamda. Bir bıçak katilin elindeyken tehdit unsuru oluşturur.
Evet, evet,
Ama cerrahın elindeyken bir tedavi, oradaki bir şifa vesilesi olur.
evet.
Dolayısıyla bu teknoloji de böyle bir şey aslında, bahsettiğiniz hususlardan yola çıkarak. Bu yapay zeka dediğimiz sistemde zalim bir devletin elinde olduğu zaman onu her zaman mazluma zulmetmek olarak kullanır. Ama
Ne yazık ki şu an İsrail'de, Gazze'de yaşadığımız İsrail'in yapmış olduğu, o yüzden teknoloji çok kıymetli. O teknolojiye sahip olmak daha da kıymetli ama onlardan çok daha önemlisi o teknolojinin tasarlayıcısı ve geliştiricisi olmak kıymetli. Aksi takdirde teknolojiye şu an sahip olanlar ne yazık ki zulüm için kullanıyorlar bunu.
dolayısıyla tarih boyunca mazlumun yanında olan bir devlet olarak bizim de yerli ve milli yapay zeka sistemimizi üretimimiz bu anlamda son derece önemli, kıymetli hocam.
Kesinlikle. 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 Aynen öyle. Yani o yüzden Bizi dinleyen arkadaşlarımızın her yaş grubunun ama özellikle gençlerimizin teknolojiye, bu bugün yapay zekayı konuşuyoruz, tanırken bu teknolojiyi masumiyetin ötesinde riskleriyle beraber tanımaları gerekiyor. Ve onun için de sadece yüzeysellik değil, derinsellik önemli. O yüzden de bilim önemli. Biz tüketmekten daha çok üretmek istiyorsak ve üretmeyi de gerçekten hem etik hem de insani değerler anlamında insanlık için konuşuyorsak mutlaka bilim ve teknoloji temelinin derinliğine inmemiz gerekiyor. O yüzden belki bizim en çok konuşacağımız konu ve en kuvvetli olduğumuz taraf, onu da söyleyeyim, bu tip teknolojilerin tırnak içinde risk boyutunda kullanımında, avantaj boyutunda, fırsat boyutunda da geliştirilmesinde insan kaynağımız. Genç insan kaynağımız. Gerçekten genç insan kaynağımızın bu konuya olan ilgisi çok kıymetli ve bunu en iyi Teknofest'te görüyoruz. Teknofest'in her yıl artan bir eğilimi var. 2018 gibi çok yakın bir zamanda 20 bin yarışan öğrenciden bu yıl için, 2024 yılı için 1.8 milyon öğrenci, 1.8 milyon gencimiz diyor ki insanlığın ihtiyacı olan, sadece ülkemin değil, insanlığın ihtiyacı olan sorunlar var. 45 farklı yarışma kategorisindeki yapay zeka birçok alanda var. Ulaşımda var, sağlıkta var, insanlık yararına teknolojilerde var. İnsanlık için ihtiyaç olan sorunların çözümünü ben başka birilerinin üretmesi için beklemeyeceğim. O sorunları çözmeye ben adayım diyor. 1.8 milyon kişi. Yani bu inanılmaz. Ben bunu konuştuğum zaman birçok coğrafyada, yani uluslararası boyutta gittiğim zaman Türkiye'deki değişimi bizden daha iyi izliyorlar. Türkiye'deki değişimin en önemli gücü de insan kaynağı. Bu insan kaynağımız da gerçekten geçmişte özgüveni kısıtlı ve takip eden noktadayken, takip edenken şimdi ise takip edilebilen noktada olmak üzere ilerliyor. Teknofest'le ilgili şunu hemen söyleyeyim, onu yani yapay zekayla da ilişkisi noktasında. Bakınız 2018 yılında Teknofest'e gelen misafirler, öğrenciler o gün için yapılmış teknolojileri izliyorlardı ve neleri yapmışız diye gözlemliyorlardı. 2020'li yıllarda, yani 2 yıl geçtikten sonra Teknofest'in başlangıcında bu çocuklar, bu gençler biz de yapabiliriz noktasında bir değişim içinde oldular bu kadar kısa zamanda. Ama ondan daha büyük bir dönüşüm yaptı bu çocuklar, gençler. 2023 yılında, yani geçtiğimiz yıl Cumhuriyetimizin kuruluşu 100. yıl dönümünde bu çocuklarla ben hep bir araya geldiğimde Teknofest'te ne yapmışız değil, biz de yapabiliriz değil, daha iyisini yapabileceğiz. Bu bir şey, hep ifade ettiğimiz o dip dalga dediğimiz, dönüşüm dediğimiz, teknolojilerin tasarlayıcısı, geliştiricisi olduğumuz dediğimiz boyut bu. O yüzden ben her zaman şunu ifade ediyorum. Yani bir TÜBİTAK kurum başkanıyım. TÜBİTAK'tan bilim ödülü almışım, yurt dışından ödüller almışım. Birçok üniversitede rektörlük yapmışım. Birçok kurumun başkanlığını yapıyorum yurt dışında da. Ama kendimden ve kendimizden daha çok, kendi yaş grubumuzdakilerden daha çok bu gençlere güveniyoruz. Bu gençlerin eline doğru imkanlar, doğru fırsatlar verildiği zaman neleri yapabildiklerine, yapabileceklerinin ötesinde yapabildiklerini zaten görüyoruz. Teknofest'te inanılmaz çözümler üretiyorlar. Yapay zekayı gerçekten inanılmaz kullanıyorlar. Benden, bizden daha iyi kullanıyorlar. Ve bunu yaparken bir farklılıkları var.
Bizden en önemli farklılıkları birlikte çalışıyorlar. Ben size birçok bireysel başarıya dayalı örnek gösterebilirim ülkemizde. Hepsi eller öpülecek insanlar. Ama karşılaştığımız hem ülkemiz için hem insanlık için sorunlar bireysel başarıyla çözülebilecek kadar basit değil. O yüzden de bu arkadaşlarımızın en büyük özelliği takım halinde çalışabiliyorlar. Birlikte çalışabiliyorlar, birlikte öğrenebiliyorlar ve birlikte başarmak için yola çıkmış oluyorlar. O yüzden gençlerimiz bizim Türkiye'nin ve çok dikkatli bakmamız gereken bir kıymetimiz. Çünkü bizden daha çok bunu yurt dışındaki, ülke dışındaki ve ne yazık ki bunların hepsi masumiyetiyle değil, ne yazık ki menfaatleri noktasında ülkemizdeki genç insan kaynağımızla ilgili beklenti oluşturuyorlar. Gençlerimiz kıymetli ama kıymetli olarak sadece ifade etmek yetmiyor. O yüzden yine benim kurumuma, TÜBİTAK'a büyük bir görev düşüyor. Bu gençlerimizin daha fazla ülkemiz ve insanlık için etik ilkeler dahilinde bilgi üretmeleri, bilim üretmeleri ve teknoloji geliştirmeleri için.
Son olarak kıymetli hocam, bu Teknofest kuşağı gençler için TÜBİTAK hangi imkanları sağlıyor, ne gibi fırsatlar sunuyor ve bu genç kardeşlerimize sizin tavsiyeleriniz nelerdir?
Evet. Birincisi ödül almak tabii ki çok kıymetli ama sizin asli göreviniz ben insanlık için, ülkem için, kendiniz için de dahil hiç problem yok. Kendiniz için, ülkeniz için, aileniz için, insanlık için ne yaptım demek istiyorsanız bunun en önemli araçlarından bir tanesi Teknofest'te sizin gibi olan insanlarla bir araya gelmek. Bakın 20 bin sayısından 1.8 milyon insan sayısına çıktıysa bu demek ki birbirlerinden esinlenen, birbirlerinden heyecan alan, birbirlerinden sorumluluk alan, ben hep onu da söylüyorum. Heyecan çok güzel. Sorumluluk olmazsa hiçbir anlamı yok o heyecanın. Sorumluluk da çok güzel. Sorumlu insan bulabilmek ama ona da heyecan olması lazım. Yani heyecan ve sorumluluk birlikte yürümesi gereken başlıklar. Teknofest heyecan ve sorumluluğu aynı anda veren bir ortam. Bakıyorsunuz, heyecanlanıyorsunuz ama aynı zamanda diyorsunuz ki ben de bir şey yapmam lazım. O yüzden Teknofest gençlerimize söylediğimiz bir defa tüketen değil, üreten olmak istiyorsak, ben buna yürekten inanıyorum bu genç arkadaşlarımız için bunu yapabileceklerine mutlaka aday olmaları. Dediğim gibi aday olmaktan kastımız yarışmacı için aday olmaları. Bunun için o rekabetin boyutu önemli ama öğrenmeleri. Yani sadece başvurduk olmadı unut noktası değil. Bu bir tutku. Önce bir hayaliniz olması lazım. Hayal kurmadan gelecekte daha iddialı sorunları çözme noktasında olamazsınız. Hayal kurmakta gençlerimiz çok kıymetli. Tutku. O hayalinizi eyleme dönüştürmek için bir tutkunuzun olması lazım. Çalışmanız lazım. Belki şu an söyleyeceğim gençlerimiz açısından en az bulduğum nokta orası. Sabır noktası. Sabretmiyorlar. Yani hemen başarıya ulaşmayı hemen görmek istiyorlar. Hayal kurmak, tutku içinde olmak, sabretmek ama aradaki başarıyla bunların arasında bir parametre daha var ki bu bizim için çok kıymetli. Sabretmeleri gerekiyor. Yani birinci defada başarı olursa tabii ki tebrik etmek lazım arkadaşımız ama olmaması demek bu işi onun yapamayacağı anlamına gelmiyor. Yeter ki o yolda devam etsinler ki onun içinde dediğim gibi sabır da bunun içinde. Ama dediğim gibi tekrar ifade ediyorum. Ben kendimden ve kendimizden daha çok bu gençlere güveniyorum. Bu gençlerimiz ülkemizin ve insanlığın ihtiyacı olan ne kadar zor güçlük varsa ben o güçlüklere baktığım zaman eskiden hep düşüncem şuydu: ya bu sorunları kim çözecek? Hangi ülkeden Ben şu an o sorunların ne kadar güç olursa olsun çözüleceği yerin, bireylerin bu ülkede, bu coğrafyada ve bu çocuklarımız, bu gençlerimiz olacağına yürekten inanıyorum ve TÜBİTAK'ta 6 yıldır görevi yapıyorum. En çok beni mutlu eden, yani neyi başardığınız noktası veya kendi arkanızda hikaye bırakacaksanız derseniz daha fazla gencimize dokunabildiğim sürede ve dokunabileceğim sürede benim arkamda bırakacağım bu olacak. Yoksa verdiğimiz birçok destekler var. Kocaman bu kadar para verdik, bu kadar para dağıttık. Para önemli bir yine araç ama en önemli şey insanlara dokunmak. Dokunduğunuz zaman, o gençlere dokunduğunuz zaman, onlara heyecan ve sorumluluğu verdiğiniz zaman neleri yaptıklarına, daha da önemlisi yapabileceklerine en azından deneyimlemiş, yaptıklarına şahit olmuş birisi olarak ben gençlerimize güveniyorum ve inşallah onlarla birlikte ülkemizin geleceğine ve insanlığın geleceğine daha umutla bakıyorum.
İnşallah. Tabii konuşmanın başında siz ifade ettiniz kıymetli hocam. Bugün sizinle yapay zekayı konuştuk. Fikir babası bu coğrafyalardan çıkmış.
Doğru, doğru.
Dolayısıyla yine bu coğrafyada yetişen gençlerle bu teknolojiler ülkemiz adına, insanlık adına daha da hayırlı işlerde kullanılıp insanlığı daha da ileriye taşıyacaktır.
Evet.
Yeter ki rol modelleri biz kendi coğrafyalarımızda arayalım.
Doğru, doğru, doğru.
Başka coğrafyalarda rol modeller aramayalım.
Doğru.
Çok teşekkür ederiz kıymetli.
Yo, en azından şunu söyleyelim. Oraya da baksınlar ama kendi ülkelerine de bakmayı unutmasınlar. Yani illaki iyi şeyler yurt dışından değil, kendi ülkemizden de çıkmış ve çıkacaktır da ve o çıkacak olanlardan birisi de niye bu gençlerimiz, bu öğrencilerimiz olmasınlar.
Hocam ben çok keyif aldım. Ağzınıza yüreğinize sağlık. İnşallah dinleyicilerimiz de keyif almışlardır.
İnşallah.
Bizi ağırladığınız için de çok teşekkür ederiz tekrardan.
Estağfurullah.
Çok sağ olun.
Tekrar bu sizler vasıtasıyla şunu ifade edelim bizi dinleyenlere. TÜBİTAK ülkemizin 1963 yılında kurulmuş olan bir kurumu. Değerlerimizin bilimsel ve teknolojik anlamda çözüm üretmesi noktasında. O yüzden sizi ağırlamış olduğumuz TÜBİTAK Gebze kampüsümüzde aynı zamanda tüm teknoloji sevdalılarını bekliyoruz. Yani buraya gelsinler, görsünler. Bu ülkenin insanları, araştırmacıları, bilim insanları neyle uğraşıyor? Bu açık davetimizdir. Her zaman bekleriz.
Çok sağ olun. Kıymetli dinleyicilerimiz, Genç MÜSİAD olarak hazırlamış olduğumuz Anlatsam İnovasyon Olur podcast programımızın bugünkü bölümünün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın.